Para, borsa. Selamünaleyküm, iş kurumu. Herkes çok güzel yiyor, ben niye çapulcuyum? Dürüst ve onurlu bir adamım. Ulan neden çulsuzum? Ödün veremem gururumdan. Azimle çalışıp kazanacağım. Evet zengin değilim ama yemeyeceğim ulan haram. Temalı bu yapımda Will abimiz batık, oğluyla bir başına, onurundan şerefinden ödün vermeden yaşamaya çalışan, kolay yoldan köşeyi nasıl dönerim değil, emeğimle maaşlı bir işte alnımın teriyle nasıl para kazanırım derdinde bir adamdır. Yani günümüzde etrafınızda tek tük görebileceğiniz cinsten bir insan. Nereye elini atsa bir cenabetlik sonucu kurusa da bunu kendi kaderine bağlamamakta ve "Baba paramız yok." Evet yok. Evimiz de yok. Evet o da yok. Arabamız da yok. Oğlum ilk başta söylediğin paramız yok cümlesi zaten hepsinin neden olmadığını anlatıyor. Ama şimdi bak mesela sen mutlu musun? Evet. Ben de mutluyum. Problem yok o zaman. Ben bu cahil mutluluğunu bir yerden hatırlıyorum da. Neyse. Will abimiz liseden sonra geçim derdine düştüğü için okumamış, üstüne de evlenip çocuk yapma cesaretini göstermiş bir dingildir. Bu sebeple bana sorarsanız sürekli ağlaması beni hiç ama hiç etkilememiştir. E yapmayacaksın oğlum çocuk paran yokken. Bu kadar basit. Abimiz bütün gün elinde gezdirdiği aleti doktorlara satmaya çalışıyor ve bir yandan da bir borsa şirketine girmeye çalışıyor. Ama karısı bu parasızlık yetti Will, artık maaşlı bir işe gir diyerek
Yeter artık Will. Biz eşyalarımızı topladık gidiyoruz.
Hanım bak saçmalıyorsun, ne eşyası ya?
Dolar olmuş yirmi lira. Satış da yapamıyorsun. Götünü versen daha çok kazanırsın. Yeter artık. Gidiyoruz biz oğlumla.
Göt ne alaka alo? Tabi Will abi eve bir gidiyor. Hakikaten karısı eşyaları da çocuğu da alıp gitmiş. Will abi deliriyor. Ya sen çocuğu alıp nereye gidiyorsun ya?
Ayrılıyorum senden Will.
Tamam ayrıl da çocuğu alma, ben yaptım onu.
He, tek başına yaptın sanki.
Benim dölümden o, alamazsın çocuğu. Duydun mu? Alamazsın benim dölümden. Hop bütün kötü şeylerin üstüne kapıya da ev sahibi gelmesin mi? Will kirayı ödemedin, evi yarın boşaltıyorsun kardeşim. Nasıl boşaltıyorum? Nakliye firmasıyla. Sana kalmış oğlum, nasıl boşaltıyorsan boş. Abi ağzıma alayım seni boşaltayım, bir hafta süre ver. Bir hafta süren var, yarın sabah da bana uğra. <laughs> Bütün bu çöküş döneminde başvurduğu borsa şirketinden elemeler için çağrılıyor. Will abi William Wallace gibi asla savaşmaktan vazgeçmiyor. Ev sahibinin evi boya bir hafta süren var diyerek taleplerini yerine getirerek boya yapan Will abimiz Ertesi sabah iş başvurusuna gidecek olduğu halde park cezasını mıdır nedir ödemediği için hapse atılıyor. Sabah erkenden de hapisten çıkıp koşarak boyalı boyalı iş görüşmesine gidiyor. Demek işi çok istiyorsun. Evet efendim, acayip istiyorum. Şimdi yeğenim bu üstündekilerle seni şirkete nasıl alalım? Altındakilerle alın yani, ne bileyim. <laughs> Orospu çocuğuna bak, şaka yapıyor bir de. <laughs> Amına kodumun fakiri. Yalnız maaş vermiyoruz. Ne?
Oğlum ne demek yarın gelmeyeceğim?
Abdullah abi maaş vermiyorlarmış, bana para lazım ya. Bir de gevşek gevşek güldü amına kodumun oğlu.
Çok da umurumda. Senin için egomu ayaklar altına aldım. Aç kalacaksın, çalışacaksın gerekirse.
Will abimizi stajyer olarak alacaklarmış. Onun gibi yirmi kişiyi daha alıyorlar. beş altı ay sonra aralarından da sadece bir kişiyi maaşlı işe alıyorlar. E Will abi de stajyer para para yok lafını duyunca yüzünü ekşitiyor. Sonra tabii bir aydınlanma yaşayan Will abimiz, ulan neden her şeyi aynı anda yapmayayım, benim birilerinden neyim eksik diyor. E tabi o birileri kim ben de bilmiyorum ama vardır öyle birileri tabi. Hem stajyerlik yapıyor hem doktorlara malzeme satıyor. Bu arada evden kovulduğu için de abimiz bir otele yerleşiyor. Ama ucuz otel tabi, gözünüzde büyütmeyin. Gün geliyor her şey yolunda gidiyor derken o bütün moralinizi alt üst edecek, hayatınızı sikebilecek kağıt otele posta vasıtasıyla geliyor. Nedir o kağıt? Vergi borcu amına koyayım. Banka hesabına el konulan, cihazı satamayıp para kazanamayan, sonra üstüne bir de otel borcunu ödemediğinden kapı dışarı konulan Will abi en sonunda yeter ya diyor demek isterdim. Ama adamdaki azim yemin ediyorum Batshuayi'de yok. Forvet diye alıyorsun ama gol atamıyor. Ya düşün, adam ben bu şirkette broker olacağım diye gecesini gündüzüne katıp azimle savaşıyor. Üstüne bir de metro tuvaletinde yatıyor. Tabi her kapitalist sistemde olduğu gibi Amerika'da da birileri karı kızla arabada dıptı soppa cüppa yaparken evsizler sırası diye bir gerçek var. Bizim Will abi oğluyla evsizler evinde kalıyor. Evet, e, garip bir cümle oldu ama anladınız. Sonuç olarak abimiz yapım boyunca öyle acılar, öyle çileler, öyle yokluklar çekiyor ki İzleyiciye resmen oğlum adama biraz para verin la dedirtiyor. Broker şirketinde de finalde seçilen Will abi maaşlı ve ikramiyeli işinde mutlu mesut yaşamaya ilk adımını atıyor. O bu değil de bu yapımda abimiz işe kabul edildiğinde izleyen herkes eminim ki bu abi kadar sevinmiştir. Oğlum adam sevinçten yolda kendini alkışladı. Biz de ekran karşısında. Yapım gerçek hikaye olmasından mütevellit yönetmeni finalde ekrana başrol Chris Gardner iki bin altıda paranın amına koydu yazamayacağından iki bin altı yılında Chris Gardner brokerlıktaki küçük hissesini milyonlarca dolara sattı yazmıştır. Yani nedir bu yapımdan çıkaracağım ders dersen?
Azimle çalışarak bugünlere geldik. Bu hepimizin mutluluğu.
Kısacası hiç parayla doğmuş gibiyim. Görmedim Benjamin'i, tuvaletlerde yattım kalktım, karım bile çekti gitti. Bir oğlum bir azmim, terk etmedi hiç beni, finalde kadere siktir çektim ama nasıl vurdum voleyi. Temalı bu yapım bizim için. Film.